Evet, merhaba sevgili dostlar. Şimdi motosiklet motor grubu nasıl yıkanır? Yani benzinle nasıl yıkanır onu göstereyim size. Bu benim motosikletim. Gördüğünüz gibi baya bir toz, toprak olmuş ve yağ kalıntıları falan. Şimdi bunu şöyle benzin alıyoruz. Benzinin içine bir fırça ekliyoruz ve ne yapıyoruz?
Bunu yapıyoruz.
Şöyle şu şekilde temizliyoruz.
İşte kediyi gösterdim arkadaşlar. Kediyi göstereyim mi?
Bunu başka diğer ürünler e, motosiklete zarar verebilir. Şimdi benzin hem temizleyici hem uçucu bir malzeme olduğu için şurada karbüratörün içine aşırı derecede girmesin. Az bir şey kaçarsa bir şey olmaz. Evet, bu şekilde ne yapıyoruz? Temizliyoruz. Bütün kirleri bu şekilde kovalayacağız. Ve böylelikle motosikletimiz daha iyi hava alıp daha güzelce soğuyacaktır.
Eh.
Kızım çek şu kediyi.
Tamam, çektim.
Yani çünkü ne kadar güzel rüzgar alırsa o kadar motosiklet daha iyi serinler.
Kediniz varsa alın. Ben kedi besliyorum yavru. Sizin bile kediniz yok yahu.
Evet. Alttan da bir tane tepsi koyuyoruz. Fazla benzinler yere değil tepsiye dökülsün. Çevreyi de kirletmemiş oluruz. Bu şekilde yani motosikletlerin bakımını sürekli bu şekilde yaparım.
Abi.
iki üç ayda bir. Yani çok aşırı kir korozyon yapıyor. Hani motorun ömrünü kısaltıyor. Şuralardaki bu gaz kelebeği tertemiz olması lazım.
Ben biraz kovuldu. Arkadaşlar kediniz var mı? Yok mu? E, like atmayı unutmayın. Atmazsanız bak videoyu kapatırız.
Evet dostlar, şimdi temizliğimizi yaptıktan sonra şöyle marş motor grubunun üst kısmını şimdi ne yapacağız? Önceden de temizlediğimiz hava filtremizi benzinle temizledik, yıkadık, kuruladık. Şimdi motorumuzun şu üst kısmına takalım. Evet, benzin deposunu da şöyle temizledikten sonra pırıl pırıl oldu.
Evet, merhaba dostlar. Ezan okuyor. Aziz Allah diyoruz. Şimdi daha önce bu motosikletin filtresini temizlemiştim.
Maşallah.
Filtre kısmını. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şuradan biraz benzin boşaltacağız. Ve şurada küçük kanallardan, şu küçük kanallardan boşaltacağız ki bu siyah kabın içi de temizlenmiş olsun.
Evet.
Şimdi şuradan benzini boşalttım biraz buraya.
Bak şurada arkadaşlar şu büyük şeyden döktüm.
Bakın Bülent tatlım dur.
Tamam baba.
Şimdi bak şuradan şöyle kapatıyoruz ve çalkalıyoruz içinde. Bakın gördüğünüz gibi ee, şöyle işte bu pislikler temizlenmediği zaman nereye gidiyor?
Like atmayı unutmayın.
Filtreden geçmiş bunlar.
Like atmayı unutmayın.
Motorun içine giriyor ve motora maalesef zarar veriyor. Filtrelere, şey, yağ filtresi mahvediyor. Evet, şöyle çeviriyoruz. Şuradan da biraz dökülmesi lazım. <laughs> Şurada küçük bir tapa var. Onu da açalım. Bak gördünüz mü içi? Ağzına kadar dolmuş.
He, ağzım dolmuş. Gördünüz mü suratımı?
Evet.
Kime benziyorum sence?
Cadılara benziyorsun.
He, şimdi beni anladınız değil mi?
Evet.
Adımı söyleyin bakalım.
Şimdi tekrardan buraya biraz benzin koyuyoruz. Temiz benzin gelene kadar bu işlem devam edecek.
Kipkele çıktı ama.
Şimdi şuradan da benzin, ha, biraz benzin boşaltabiliriz. Benzin uçucu bir malzeme olduğu için hiçbir şekilde oralarda kalma, tıkanma falan yapmaz. Evet, temiz benzin gelene kadar işlemi yaptık.
Hı.
Şimdi bir de bunun üstünü de silelim. Dur.
Tamam.
Şu küçük eldivenimi takayım.
Küçük eldiven ne be?
Küçük eldiven demedim. Eldivenimi takayım dedim. Evet, şunu da temizleyelim. Siz siz olun. Öğrenin, yapın. Bilmiyorsanız karışmayın, ellemeyin. Tamirciye götürün. Yoksa yapayım derken iyicene bozarsınız. Şimdi şurası biraz fazla kirlenmiş. Toz, toprak, yağmur, çamur derken anası ağlamış. Şimdi şurayı da temizledikten sonra
Arkadaşlar size bir bilmece soracağım. Biz Didim'de mi yaşıyoruz, Ankara'da mı?
Bülent tatlım dur.
Evet, şimdi bir bezle de iyicene kurularsak ve biraz da kurumasını beklersek tamamdır. Kompresör varsa eğer şuradan havayı basın, buradan havayı basın, her taraftan kendini dışarıya atsın. Evet, şimdi bunu şöyle kur, bezle şöyle bir tane bezle silelim, kurulayalım.
Tertemiz oldu.
Evet, bakalım bu motosiklet kime nasip olacak.
Like, like.
Evet, şimdi azıcık kurusun, motora takacağız. Evet sevgili dostlar, motosikleti yaptık, hallettik, çalıştırıyoruz. Çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi tertemiz, tıkır tıkır çalışıyor. Evet, diyeceklerim bu kadar. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Şurayı da toparlayayım. Kapağını da takayım. Şu kapağı buraya takacağım. İşlem bitmiştir.